Borsanın yedi Nisan iki bin yirmi bir tarihli açıklamasına göre yatırımcılar Türkiye saatiyle on altıdan sonra Innovation Zone aracılığıyla alım satım işlemi yapabilecekler. T K O Coin nedir? T K O Kripto, Endonezya merkezli bir kripto para borsasıdır. T K O yani toko Coin ise bu borsanın kendi tokeni yani dijital para birimidir. Ancak T K O Coin'i benzerlerinden ayıran diğer kripto para borsası tokenlerine göre farklı bir token modeline sahip olması. Endonezya'nın en büyük hacimli borsası olan Tokocrypto, kendi coin'i olan toko Coin ile birlikte B I D R isimli bir stable coin de piyasaya sürmeye hazırlanıyor. Tokocrypto borsası aynı zamanda N F T Arcade isimli bir N F T pazar yerine de sahip. N F T alım satımı için kullanılan bu platform da türünün ilk örneği olma özelliği taşıyor. T K O Coin nasıl alınır, nasıl kullanılır? İlk gün yapılacak olan Launchpad arzında Binance borsasında bir Nisan yedi Nisan arasında spot ya da stake olarak B N B bakiyesi bulunanlar öncelikle alım hakkına sahip olacak. Bunun için Binance tarafından yatırımcıların yedi günlük ortalama B N B bakiyelerine bakılacak. Bir Binance kullanıcısı en fazla yirmi bin dolar tutarında T K O Coin alabilecek.